Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kiraz yapalım. Kiraz mevsimi de geliyor hanımlar. Kirazdan anahtarlık yapalım. Şimdi zincir çekmiyorum. Ortasının halkası için ipi şöyle dolattırıyorum. İçinden ilmek çıkartıp bir, iki, üç. Bakın dolattırdığım ipe, parmağıma dolattırdığım ipe bir, iki de çıkıyorum. Evet, iki de ikili trabzan yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu trabzan, on bir, on iki, on üç, on dört tane trabzanımı yaptım. Şimdi halkayı daraltıyorum, yani sıkılaştırıyorum. En baştaki zincirimizin üst tarafına batıyoruz trabzanın. Evet, bir, iki zincir çekiyorum. Dolguların başına batıyorum hanımlar. Bir, ikili trabzan devam ediyorum. İkinci sıramızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi yine iki zincir çekmiştim. Onun baş kısmına, başına Batıyorum. Bir seferde çıkıyorum. Yine bir, iki zincir çekiyorum. Yandaki trabzanın başına batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü trabzanımı yaptım. Yine başlarken iki zincir çekmiştik. Onun evet baş tarafına batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bu sefer bir, iki, üç, dördüncü sırasını yapıyorum. Yine aynı şekilde on dört tane trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, evet on dört. Şimdi yine aynı baş kısmına batıyorum. Bir de çıkıyorum. İçine yaptığımız dolgunun içine silikon dolduracağım. Sonra ağız kısmını büzme yapacağız hanımlar. Kirazımızın içini silikon doldurduk hanımlar. Şimdi süs kirazımız, bakın dikiş diker gibi yapıyoruz.
Her ilmeğe bir kere batıp çıkıyoruz hanımlar. Şimdi başladığımız yere geldik. Şimdi şu şöyle heh, sıkıştırma yapıyoruz. Evet, kirazımız oluştu. Şimdi biraz sonra yeşil sap kısmını yapacağız. Şurada bir sağlamlaştıralım hanımlar. Açılma yapmasın kirazımız. Şöyle bir karşılıklı içinden dikiş dikelim. Evet, şöyle de ortasından çıkaralım. Makasımızdan keselim. Yaptığımız e, kirazların, anahtarlık kirazların saplarını yapacağız beraber. Şimdi şuradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir de onun karşısından, içinde elyaf olduğu için biraz zor çıktı ilmek. Evet, tek seferde çıktım. Bu ipi sonra saklayacağız, dursun o. on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu on beşinci ilmeği zincirimizi elimizde bellik yapalım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. on beşinci zincirimize batıyorum. iki de çıkıyorum. Buraya yaprak yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere on beşinci zincirimizin içine batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Anahtarlığımızın halkasına takmak için şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Bir zin-, tek seferde çıktım. Şimdi buraya zincirin arasına bir, iki sık iğne yaptım. Yaprağımızın olduğu zincire, yaprağımızı yaptığımız oraya batıyorum. Tek seferde çıktım. Şimdi bir tane daha yaprak yapacağım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere yaprak yaptığımız zincire batıyorum. bir, iki de çıktım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir seferde çıkıyorum. Evet, şöyle yaprak olmuş oldu. Şimdi yine on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi öteki kirazımızı bağlattıracağız oraya. Şimdi batıyorum tekrar kirazımızın. Bakın şimdi şu başlama yeri kirazımızın, şurası da bitiş yeri. Bitiş yerine batıyorum. Bir tane ilmek çıkarttırdım. Şimdi yine karşı tarafa batıyorum. Bir tane de oradan çıkarttırdım. Hem zincirimizi ilmeğini hem de iki tane çıkarttığımız ilmekleri üçünü birden sık iğne yapıyorum. Tek seferde çıkıyorum. İpimi biraz uzun koparacağım. Keseceğim daha doğrusu. Evet. Kirazımızın sapları da olmuş oldu. Bunları kirazımızın iç tarafından yürüttürerek geçireceğim. Keseceğim. Evet. Saklamış olduk. Kirazımızın sapı olmuş oldu hanımlar. Bunu da aynı şekilde yapacağım.
Bunun yarısı kaldı hanımlar. Onu da saklayalım. Evet. Kirazımız, anahtarlık kirazımız bitmiş oldu hanımlar. Eğer modelimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım örneklerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.